Sayın yarı severler, 77. Gazi Koçu'na katılacak olan 3 yaş Safkan giriş sayıları için piste çıktılar. 1 numaralı Arderado Ahmet Atçı'yla. 2 numaralı Aslan Yürek Kadir Tokaçoğlu'yla. 3 numaralı Cuma Ovalı Gürkan Oker'le. 4 numaralı Ertem Ömer Kaya'yla. 5 numaralı Er Yavuz, Ersan Yavuz'la. 6 numaralı Greycliff Süleyman Aktı'yla. 7 numaralı Kerem Koç, Mehmet Kaya'yla. 8 numaralı Megabox, Akın Özdeniz'le. 9 numaralı Mr. Erdem, Kadir Altınöz'le. 10 numaralı Mr. Nobel, Engin Çakıroğlu'yla. 11 numaralı Perfect Storm, Halis Karataş'la. 12 numaralı Poker Face Saadettin Boyraz'la. 13 numaralı Striking Distance Selim Kaya'yla. 14 numaralı Sufi Bekir Gökçe'yle. 15 numaralı 3 Yıldız Arslan Birdal'la. 16 numaralı Wolfson Yalçın Ak 17 numaralı Yatko Yemen Tunç'la. 18 numaralı Bebek Kafe Engin Yalçın'la. 19 numaralı Civa Orhan Sezik'le, 20 numaralı Eylül Fırtınası Barış Kurdu'yla ve 21 numaralı İhsan Sultan Fuat Çakar'la 77. Gazi Koşusu'na katılıyor. Sayın Yarışı 77. Gazi Koşusu'na katılacak olan Taylar box gerisine doğru yavaş yavaş geliyorlar. Büyük heyecan az sonra başlamak üzere. Yarı severler de yerlerini aldılar. 21 tayın mücadelesi az sonra ekranlarınıza gelecek. Şimdi reklam için ara veriyoruz. Arda Rado yerini aldı. Ertem kulvarına yakın ve Ertem de yerini aldı. İhsan Sultan yerini aldı. Wolfsand da yerini aldı. Striking Distance ve Perfect Zone kaldı geride. Strike kick distance. Yerini aldı. Son Tay 11 numaralı perfect storm. Gözleri ötürlü bir şekilde geldi. O da yerini alan son Tay oldu. Tayların taban box içinde. Ve start takım emrinde start verildi. 77. Gazi koşusu başladı sayın yarı severler. Liderlik mücadelesi var. Bariyer Kerem Koç hemen yanında Grey Cliff arası 3 yıldızda. Orta kulvardan temposunu arttırmaya çalışıyor. Orta kulvardan gelen Mısır Adem de temposunu bulan bir diğer safkan Mısır Erdem liderliği aldı. 3 yıldız geldi. İkinciliğe girdi. on takip oldu. Eylül Fırtlası üçüncülüğe. 4. dördüncülüğe giriyor. Kerem Koç'un yanından dış kulvardan. İhsan Sultan'la ön gruba doğru gelen bir diğer safkan. 2000 metre startleri geçiyor. Liderlik iç kulvarda Mısır Erdem de ikincilikte takipte onu. 15 numaralı 3 yıldız. Onun bir boy kadar gerisinde 50 Fırtlası hemen Alderado. Onların bir boy kadar gerisinde Kerem Koç, İhsan Sultan Kulvarı'nın beraber geziyorum. Daha sonra orta kulvarda Mr. Nobel, Bariyer, Megre Cliff. Sağ arasında Cuma Volon'un sağ arasında Poker Face. Dışlarında Megabox, daha sonra volsan. iç kulvarda Sufi sırasıyla 1600 birinci saatliğine doğru gidiyoruz. Üç boy farklı lider Temiz lider ikincilikte onu. Yine üç yıldız takip etmeye devam ediyor. Üçüncü lütfen koruyor. Eylül Fırtınası hemen sağ arasında bir numara. Aldırado'nun bir boy kadar gerisinde orta kulvarda. İhsan Sultan beşinci onun bir üç boy kadar gerisinde Kerem Koç. Onun hemen sağ arasında orta kulvarda Mr. Nobel, Bariyer dibinde. Altı numaralı Greg Lift, üç kulvarda Megabox'ta. Ön gruba doğru gelmiyor çalışan bir diğer tay konumunda 1200 metre start yerine doğru gidiyoruz. Orta kulvardan giren 3 yıldız. İç kulvar değeri sürdüren 9 numaralı Mr. Erdem'i yakaladı. İki tayın liderlik mücadelesini orta kulvarda üçüncü takip ediyor onu. Eylül fırtınası hemen sağlısı Adirado. Bunların bir boy kadar gerildi. İhsan Sultan ön grubu Megabox'la beraber takip ediyor. Kerem Koç da ön gruptan kopmamaya çalışan bir diğer tay konumunda 1000 metre start yeri geçiyor. Dış kulvarda giren 3 yıldız geldi. Liderliği şimdi alıp farklı bir boya kadar çıkarttı. ikinciliğe. 20 numaralı Eylül fırtınasının sokulduğunu izliyorum. Bunun hemen sağlısında dış kulvarda gelmeye çalışıyor ve son 600 metreye doğru geliyoruz. Liderlik orta kulvarda, 3 yıldızda dış kulvarda, Eylül fırtınası son takip etmeye çalışıyor. Geri plandan Kerem Koç gruba doğru gelmeye çalışıyor. Ardı ile birlikte bunların sağlarında şimdi 5. lisan son 6. Lira. Grey Griffin sokulma çabaları var. Orta kulvardan gelen Eylül fırtınası tempoyu arttırdı geldi. Liderliği aldı orta kulvardan da. Şimdi 7 numaralı atak yapan Kerem Koç'u izliyorum. Dış kulvardan Ardı Rado gelmeye çalışıyor. Son 400 metreyi Eylül fırtınası iki boy kadar lider geçiyor. Kerem Koç orta kulvardan atak yaparak çalışıyor geri plandan İhsan Sultan ve Arda Radoz'u gelmeye çalışıyor. Son 400 metre Eylül Fırtası lider geçiyor Kerem Koç. Orta kulvardan geliyor geri plandan İhsan Sultan'ın en dış kulvardan Perfect Storm atak denizyon. Sufi ile birlikte orta kulvardan Kerem Koç geliyor lider alıyor geri plandan. Sufi de atak yapıyor orta kulvarda Kerem Koç lider. Geri planda Sufi koptu geliyor. Kerem Koç lider. Sufi koptu geliyor. En dış kulvarda Sufi geliyor. 77. Gazi koşusunu 14 numaralı Sufi kazanıyor. Bekir Gökçe ile. Keram Koç ikinci oluyor. Müthiş mücadelede 14 numaralı Sufi koşuyu Bekir Gökçe ile kazandı. 7 numaralı Keram Koç ikinci oldu. <laughs> yaşanıyor. Ve kupa törenimiz devam ediyor dedik. Ee, Yusuf Dökmeci antrenöre vekayeten Suat Dursuna da Tarım ve Köy İşleri Bakanı Sayın Profesör Doktor Sami Güçlü plaketini takdim edecek. Evet. Evet. Çok sağ olun. Bunda emeğimiz var. Çok teşekkür Evet. Efendim. Evet. Evet, buyurdayız. Bekir Bey. Evet. Evet. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Son olarak başarıda büyük pay sahibi kazanan atın jokeyi Bekir Gökçe'ye de İstanbul Valisi Sayın Muammer Güler şişini takdim ediyor. Tebrik mi? Oo, ben kutluyorum <laughs> Sen seni. Şu elinde evet. bir kaldırın seni abi <laughs> Değerli izleyiciler, 77. Gazi koşusunu Fikret Ceylan'ın sahibi olduğu 14 numaralı sufi Bekir Gökçe ile kazandı. Ve şeref tribünündeki kupa törenimiz... Şu anda hatıra fotoğrafı...